Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve evet, uzun süredir, çok uzun süredir video atmıyordum. Ee, bu arada eski hesabıma erişebilmek için bayağı uğraştım. Ee, arkadaşlar umarım yani birlikte olmaya devam ederiz. Ee, böyle tekrardan devam etmeye çalışacağım. Kuzenim şu an her yüz kupa kastığında kazede bir ChatGPT'ye soru soruyor ve challenge yapıyor. Ee, ben de burada oyun, oyunumu oynuyorum işte normal. Ama orada kostüm nasıl arkadaşlar? İyi değil mi? İyi değil mi lan? Neyse. Çok uzun süredir video atmıyordum ya. Bu şimdilik.
Ronay, sen sorsana. Ben yazamadım şeyi.
Ay aman. Ya beni ChatGPT'den atıyor. Ya neden annenin süt almasını ne yapayım? Arkadaşlar ChatGPT bug'a girdi ya.
<laughs> Annem mi var yani hiç?
Ya ne oluyor?
Ya bana
Hey ChatGPT, ben Brawl Stars'ta kuzenimle bir şeyler, bir challenge yapıyorum. Hey kuzenim her kazede yüz kupa kastığında uzay bir sus.
kuzenimi öldürmek istiyorum ben ya.
E, sonrasında e, on, onundan bir challenge yapıyoruz.
Ronay?
Bana bir şey söyle.
Ronay?
Harika bir fikir. Yani kuzenin her yüz kupa kazandığında bir challenge yapıyorsunuz. Eee, mesela o yüz kupa
Ronay?
Ya dur be.
kazandığında... Tamam, duruyorum. İstediğin zaman devam edebiliriz ya da başka bir şey konuşmak istersen söylemen yeterli.
Ronay!
Ya uzay. Uzay ne ne sormaya çalışıyorum.
Ne?
Sormaya çalışıyorum.
Ne diyor?
Dur bir. Allah Allah. Hey ChatGPT, biz Brawl Stars'ta kuzenimle birlikte kupa kasıyoruz. Fakat kuzenim Kaze ile her kupa kastığında, her yani yüz kupa kastığında bir challenge yapıyor. Bana bir challenge söyleyebilir misin? Fakat maç içinde de olabilir fakat e, genellikle dışarıda olsun.
Tabii ki. Mesela maç içinde yalnızca belirli bir yeteneği kullanmak gibi bir challenge yapabilirsiniz. Ya da maç boyunca sadece belirli bir yöne doğru hareket etmek ya da belirli bir kombinasyonla saldırmak gibi eğlenceli fikirler olabilir. Dışarıda da mesela bir süre boyunca sadece belirli bir renk giymek ya da belirli bir aktiviteyi yapmak gibi şeyler düşünebilirsin.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim. Eee, her zaman yardımcı olurum. Keyifli oyunlar ve challenge'lar dilerim. Eee, başka bir şeye ihtiyacın olursa haber ver yeter.
Tamamdır Klaus.
Tamam, harika.
Ronay
İstediğin zaman.
Ha, sordum.
ne diyor?
Ee, şey dedi.
Ne?
Şey dedi neydi? Arkadaşlar özür dilerim. Ee, yani şöyle dedi. Sadece sen sen ve kuzenin sol tarafa doğru hareket edebilirsiniz.
Tamam.
İnşallah sağda doğarız, yoksa sıkıntı olacak.
Evet, inşallah sana da.
Yani sadece sol yönünde, sol aşağı falan.
Aa dur. Bunu yapamayız demedi. Sadece böyle yürüyebiliriz dedi ama böyle yap- yapamazsınız demedi.
Sadece sol taraftan yürüyebiliyoruz öyle. Benim öyle yürümem gerekiyor.
Evet.
Çok garip bir challenge oldu ya, bu ne? Abi adamlarla karşılaşıyorum, ne yapacağım? Arkadaşlar ben bir su içeceğim, o sırada siz kuzenimle takılın. Uzay beni çalıda dur. Uzay ben bir su içmeye gidiyorum. Arkadaşlar siz artık uzay, uzayla kalın azıcık. Benim hem internet de gidiyor. Bir su içip geleceğim.
Efendim. Dur bir saniye.
Yo.
Ronay.
Uzay dedim ya azıcık sen arkadaşlarlasın diye.
Ya annem kapatmamı istiyor.
Tamam bay bay.
Bay bay.
Ee, arkadaşlar şimdi Uzay gitti. Biz tek oynayacağız. Ay. İyi geldi lan.
Hala oynuyor. Ha tamam, çevrilmiş oldu. Ee, yani arkadaşlar ya, o da gittiğine göre şey yapalım bugünlük. İlk video zaten. Bugünlük e, çok fazla yapmayı planlamıyordum zaten. E, yani altı dakikalık oldu. O da size sorun etmesin. Bir sonraki videoda görüşürüz yani yarınki videoda ve bay bay.